Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün ikinci videomu çekiyorum. Bu arada arkadaşlar neden video çekemedim? Arkadaşlar böyle bir karantina dönemimiz oldu bizim. O yüzden böyle video çekemedim. Yeni tavuklarımız geldi. Onları çekmek istiyordum ama çekemedim ama bundan sonra çekeceğim. Şimdi genellikle Trabzon'dan video göndereceğim. Çünkü yarın Trabzon'a gidiyoruz. Bir daha Ağustos'un 16'sında geleceğiz. Bu arada arkadaşlar iki tane Hint kırması geldi bize. Bakın birini hemen göstereyim. Bakın birisi bu, kınalı bu. Bakın birisi bu. Birisi bu kınalı. Öbürü de. Lan siz küçükken kavgaya mı tutuşuyorsunuz lan? Öbürü de bu arkadaşlar. İkisi de Hint kırması. Bir de arkadaşlar şu griye bir bakar mısınız? Durun. Bu gri Hint kırması mı veya cinsini bilenler lütfen yorumlara yazabilir mi arkadaşlar? Ve abone olmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar böyle güzel sekslerimiz var. Böyle bunun cinsini de bilmiyorum ama yani bunun cinsini de bilenler söyleyebilir. Bu arada arkadaşlar ikisi de gurk ve aynı fola yatmışlar. Sussex ile Lohmann. O da sıkıntı oluyor işte aynı fola yatmaları. Bu arada arkadaşlar bir tane bize hediye beyaz tavuk geldi. Sonra bir baktık tavuk gurk. Sonra sahibini aradık işte. Abi sen biliyor muydun tavuk gurk falan filan dedik işte. Dedi ki ben biliyordum onun gurk olduğunu. Senin de böyle güzel bir tavuk kümesin çiftliğin olduğu için onu sana vermek istedim. O yüzden ben de tamam dedim. Onu da yatırdık ama civcivler çıkardı. Onun yanına bir tane de siyah kendi tavuğum vardı, Ataks. Onu yatırdım. Arkadaşlar ikisi aynı anda çıkardılar ve civcivleri yani şey oldu. Böyle kardeş gibi oldu. Bakın arkadaşlar hediye gelen tavuğumuz bu bu arada. Bu beyaz. Onun cinsini de bilenler atabilir. Bak arkadaşlar onun cinsini bilenler yorumlara yazsınlar. Ve de şu. Bundan da iki tane var şundan bak. Şöyle çizgili sarı. Bakın şu şu. Bu ikisi. Bu çizgili sarı. Onun da cinsini bilenler yazabilir mi? Şu çizgili sarıyı tutar mısınız? Geçin şu arkadan. O çizgili sarıyı tutalım bak şunu.
Anne yakalayamadım.
Neyse ben onu sakin bir şeyde tutar çekerim. Evet arkadaşlar, bu arada böyle yeni bir tane beyaz horoz geldi. Dur, nerede hatta o beyaz horoz? Ha bak şu şey, yakalayın gelin. Yakalayın bana getirin direkt. Ben beyaz horoz burada mı? Şu beyaz horoz burada mı? Kaçmış. Kaçmış. Neyse. Ha bak şurada arkadaşlar beyaz horoz. Bu yeni geldi. Onun cinsini bilenler de söylesin. Onun cinsini de bilenler söyleyebilir mi? Yani arkadaşlar şimdi bilmediğim için yani kötü yumurtlamayan, az yumurta veren bir cinse saklayacağım. Ay, az yumurta veren bir cinse satacağım. Ama yumurtası bol olur diyorsanız satmayacağım. Bu arada arkadaşlar böyle kınalı çiftlik tavuk larımız geldi. Böyle kınalı kınalı 4 tane. Ama biri öldü herhalde onların. Ha, arkadaşlar böyle bir tane kümes yaptırdık. Aa bak yatıyor ikisi birden. Arkadaşlar peki benim şu horozum durun. Heh. Durun şöyle horozu yakalamaya çalışıyorum. Heh. Arkadaşlar bu horozun cinsini bilenler de yazsın lütfen. Bu arada şeyler olmadı üzümlerimiz. Bu horozun cinsini bilen lütfen yazsın. Ve arkadaşlar şey yani bilen yazsın ve şey şu gri'nin cinsini de bilen yazsın. Şu beyazın cinsinin adını da bilen yazsın lütfen. Çünkü arkadaşlar yani ben şimdi yeni başladım, bilmiyorum.
Merhaba.
Ve düşünüyorum acaba kötü bir cins olabilir mi? Bu arada kardeşim durun.
Merhaba.
Kardeşim. Evet arkadaşlar dün çok kötü bir şey oldu. Ay dünden önceki gün onu da çekecektim ama çekemedim. Bir anda oldu. Küçük kardeşim min üstüne gurkuk atladı. Civcisini tuttu gurkuk. O da bir an böyle hart. Küçük kardeşim tabii şaşırdı ne olduğunu. Böyle biraz bakınıyor, ne oldu diyor, ne yapıyorsun diyor. Falan filan. Gosi ile dans ettik diyor, bir şeyler diyor. Tutamadınız mı hala?
Hangi kardeşim?
Neyse. Neyse.
Hem de ki o kardeşim evde uyuyor.
Normalde ben yakalayabilirim ama bu
Evet arkadaşlar benim tavuk çiftliğimde böyle şu şeyi tutmak istiyordum ama onu da tutamadılar. Bak şu arkadaşlar bu arada bir tane fesli var. O fesliye durun bakayım gösterebileceğim mi? Heh.
Dur bakayım arkadaşlar, o fesliği kameraya alabileceğiz mi? Nerede o fesli?
Orada orada sıkışmış.
Heh. Neyse arkadaşlar, fesli görünmüyor. Şunu biz tutacaktık.
Bu ölüyor.
Bir şey olmaz. Ha kaçtı. Hamza sen şuradan git Melike, gelin biz de buradan gidelim.
Aman ya yine geliyor. Delireceğim.
Neyse sağlık olsun. Biz o fesli nerede ona bir bakalım.
Delireceğim.
Bak fesli şurada, fesliyi yakalayın çocuklar.
Hangi?
Bak fesi var bak. Hemen çuvalın yanında beyaz böyle siyah gibi. He beyaz ama böyle çizgileri var boynunda. O değil be. Fes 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 var. Bak şurada.
Şu beyaz olan.
Fesli.
Siyah.
Fesli beyaz olan bak. Ha orada hemen. Kuyruğu hemen tutalım kuyruğundan.
Bu mu?
Az önce yakalıyordun. O değil, o değil, o değil, o değil.
Bu mu?
Ya bırak bırak, hiçbiri değil.
Ha, gördüm gördüm gördüm.
Hani ne?
Onu gördüm.
Hemen Yusuf görmüş, yakalayın onu. Arkadaş Melike
Ananı avradını senin.
tut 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 tut.
O değil o.
Tut Melike. Hayır Melike dedim ben onu. Siz tutun onları, getir Melike. Gel şu gölgeye geçelim.
Ya yine
Dur. Biraz geri geç. Arkadaşlar bakın bu kınalı. Bu Hint kırması diye düşünüyorum. Onu da bilenler yazsın. Tamam Melike'cim bırak. O fesliği ben yakalamanızı istiyorum. Bak orada, bak orada.
Allah.
Hı hı, fes. Fes var.
Ne güzel yakalayacaktım. Yürü avradını.
Arkadaşlar çok ferimiz var bu aralar.
Avradını senin. Oraya girdi. <laughs>
Çok ferimiz var. Bunlar da yumurtlamıyorlar.
Oğlum bak yanlış.
Daha şey ne deniliyor?
Osman.
Daha gençler.
Hepsi o. Aa! Ananı.
Sessizce git.
Ya içeri girdi ya.
Git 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 git.
Yok yok. Bu yakalanmaz. Bu da çok hızlı. Yavaş olan bir tane. Gelin bir çıkalım.
Hı? Hamza, Melike, Hamza gelin bakayım, az önceki orada. Az önceki orada, tutamıyorum, bir elimde kamera var. Adamsın Yusuf.
Hayır.
Nazar değdirdik çocuğa. Ya gel Hamza be, adamsın. Gel şu gölgeye. Siz gidin Yusuf'a yardım edin. Tam şu orada dur, biraz geri git. Hı. Arkadaşlar bu... Biraz yere gel.
Yusuf sakın.
Arkadaşlar bunun cinsini bilen de lütfen söylesin. Şöyle biraz Hamza yan döndür civciyi. Ha, arkadaşlar bu horoz mu tavuk mu onu da söyleyebilirsiniz. Cinsini de söyleyin. Ya bana horoz gibi geliyor ama cinsini bilmiyorum. Tamam Hamzacığım, bırakabilirsin civciyi daha çok. Hamza fesli orada, fesli orada, fesli orada.
Az daha yakalıyordum be.
Yusuf, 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 Yusuf.
Yusuf buraya salla. Ben buradan tutarım.
Aa, siyah kurkuk ne yapıyorsun?
Nereden lan?
Siyah kurkuğumuz da burada civcivleriyle. Ay şu gri civciv var.
Kaçtı. Beşlikten kaçtı.
Girmesin oraya.
Abim bende kaçtı mı? Nerede?
Buraya girdi. Şuraya. Ha bak şurada.
Söyle. Anne nerede? Nerede?
Yusuf buradan geliyor.
Nerede?
Yok şurada.
Anne! Nerede lan? Yusuf sen buradan salla, ben oradan tutarım.
Ay.
Hamza ben de sen burada duruyorum ki kaçarsa yakalarım ben. Yusuf getir buraya hepsini.
Gördüm. Dur. Bu ne böyle? Hadi Yusuf. Dur. Geldi çıkanlar. Göremiyorum şu an. Serpgeli buraya gelmedi. Sen duydun mu?
Hayır. Hadi Yusuf.
Dur.
Melike şu gosinin kümesini tut.
Ya gelmiyorlar. Ananı avradını senin ya. Ay gördün. İpi bağlayayım mı?
Yok.
Tuttun mu?
Ha Yusuf Yusuf kenarda.
Ananı avradını.
Gel gel Hamza gel, Melike geçin şuradan. Melike gel buradan, Melike bırak gel. Melike geldiği gibi tutuyorsunuz.
Hani?
Buraya gelecek bak. Dur ha burada.
Nerede? Şurada.
Ha bak Fesli Hamza.
Hani şuna.
Ha abla.
Aferin. Dur. Hamza.
Sıkı tutun getirin.
Hamza olsaydı yakalayamıyordu.
Yusuf. Dur şurada.
Değil mi?
Arkadaşlar bu da böyle fesine bakalım şunun. Fesi var arkadaşlar. Bunun da cinsi ben Sussex diye düşünüyorum ama yani yanlış diyorsam lütfen söyleyin.
Sıkı.
Paçası, ayağını şöyle göster bakayım, paçası var mı Yusuf? Bu da arkadaşlar bizim tavuk tutma uzmanımız Yusuf Akgün. Bakalım paçası yok arkadaşlar. Tamam bırakabilirsin.
Oğlum ağzından bir şey geldi.
Bu ters durduğu için. Evet.
Efe ben tuttum he. Ben tuttum yani. Hamza olmasaydı
Ama ben de.
Evet arkadaşlar bugünkü
yapamıyordum. Ama ben de tutma değil.
videomuz da burada sona erdi. Görüşmek üzere.